Let the darkness take control.
Selamun aleyküm gençler. Bugün ormanda yenilenmiş Amumu'yla oynuyoruz. Ee, baskın geldi. Baskın geldi. A D C çık. Ananı avradını. Red'e koş. Sal. Yapacak bir şey yok. Hı. Ya videoya giriş yapamadık anasını satayım ya. Yenilenmiş Amumu'yu oynuyoruz. Top lane'de e, bizim Arda var. Ona hem oyunu yavaşça öğretmeye çalışıyorum. Hem kendim yeni hero'lara, yani yeni hero'lara demeyeyim de reworklenmiş hero'ları falan oynuyorum. Tövbe estağfurullah. Yok ben bilmiyorum ama beş yıldır oyunu oynamıyorum ben zaten. Anasını satayım. Ya mavi alacağım diye W açtım. Maviyi de alamayınca burada da E lazım ya. Çarpı atarım, hızlı dön girelim. <clears throat> Şöyle açalım E'yi. Maviyi alıp aslında şeye gidebilirim. Senin durumlar ne alem?
Vallahi ilk bir tokatlandım.
Onu gördüm. O adamın ama W'su açıldığı zaman seni çok pis yiyecek.
Açmıştım büyük ihtimal şurada.
E, altında beyaz bir bar oluştuysa almıştır.
Açmadı da o zaman.
Sen ona vurduğun, vurduğun zaman ama. Ya bak o hasar yedikçe altında bir bar yükleniyor ve o bar e, ona kalkan ve hasar desteği sağlıyor W'ye bastığı zaman. Ortası gerçek hasar vuruyor.
Hmm,
Sakın ortasında kalma, yok olursun. İçinden geçer.
Bu, ya çok saçma bu.
<laughs> O bak gençler, adam hayatında ilk defa set karşına geliyor ve sete anlattım. Adamın verdiği W'ye tepkiye bak. Ay bu çok saçma. Merak etme, bütün LoL oyuncuları öyle diyor. Tek sen değil. Anasını satayım ya. Geliyorum.
Harbiden doluyormuş.
Geldim geldim geldim.
Harbi doluyormuş.
Geldim. Ama benim üç olmam lazım.
Bu ne?
Ee, şu minyonlardan birini alalım.
Onun doldu.
La benim ben üç olamadım. Vur. Vur ağzına.
Vurdum.
Siktir.
Helal.
Yat lan aşağı. Atmış totemi. Mis. As. Kötü oldu. Katarina ne yapacak? Ha, kesti. Ordu kalkanını alacağım. Direkt. Tank amumu gideceğim. Daha doğrusu en başta birazcık tank. Sadece şu arkadaşı alırım. Bir de yanına belki cehennem maskesini çıkarım. Karşıda sadece bir tane A P olduğu için çıkmaya da bilirim. Bakalım burada neyimiz kaldıysa onları alalım. İlkten artık Q fullleyeceğim ya. Zaten ikiye çıktı. Sonra E, sonra da W fulllerim. Eskiden E fullliyordum jungle'ı hızlı döneyim diye. Ama artık jungle'ı hızlı dönmektense ee, gank atma üzerine dönen bir Amumu var benim görüşlerime göre. Çünkü bir oyun daha oynadım. Jungle'ı ne kadar dönerseniz dönün, gank atmanız daha da iyi. Yani çünkü iki tane Q'nuz var. Birini kaçırırsanız öbürkünü tutturursunuz ya da ikisini arda arda tutturabilirsiniz. Bot kill aldı. Helal bot. V P bot. Bunu dememden ama bizim çocuğun ölmesi.
<laughs>
Ya ulan dedim Tristana atladı falan kesecek diye düşündüm. Yani başaramadı. Allah, aldın mı lan? Gel arkadayım. Ee, yemedi. Sal. Salsın girmesin, daha uzatmayalım. Oha, ikide iki aldım lan. İyi iyi iyi, çok güzel. Kayda bakıyorum hemen.
O ne lan?
W'su. Ya.
Adam arkaya çekti bildiğin.
He. Şey da, e, daha deminki attığı arkaya ultisi. Lan anası sa- Oğlum adam şu ana kadar Kay'dan başka şampiyon oynamadı ve karşısına da çok fazla şampiyon gelmedi. Ama adam bile setin ne kadar bozuk olduğunu daha ilk karşılaşmasında gördü ya lan. Riot duy bunu duy. <laughs> Şu seti bir elli elli ya.
<laughs>
elli bir değiştirek.
Hayır şey atmıyorlar mı oyuncular bu setin bozukluğuna?
Kanka atıyorlar. Riot ne yani Char o kadar şey ki nerfleseler bile yine oynanıyor. Yine bir güçlü bir şey oluyor. Ve de yani Riot'ta çok sevilen bir char yani bir de bu yani sevmeyen kadar bir de bu char'ı çok seven de var. Top lane'dekiler. Mesela ben hem seven tarafım hem sevmeyen tarafım. Karşımdayken sevmiyorum ama ben oynayınca çok seviyorum.
Ya bu iki yüzlülük.
Evet. Oğlum ben LoL'de öyleyim bak. Gerçek hayatta iki yüzlü değilim ama LoL'de şampiyonlar açısından iki yüzlüyüm. Çünkü beni hangisi yüksek eloya taşırsa, beni hangisi winletirse ben onu severim. Ve oynadığım oynadığım zaman da beni e, yüksek ranklara çıkartabiliyor arkadaş.
Hmm.
Ulan
Çıkartmazsa şaşarız zaten.
ama ondan daha bozuk bir char mainliyorum ben. Mordekaiser.
<laughs>
Yani benim mainlediğim charlar garan, garanti bunları tokatlıyor.
Bence
E, Vayne yok.
bence Urgot da biraz garip ama.
Tamam. Urgot oğlum ben Urgot'u savunmuyorum. Urgot Urgot, Vayne, e, Morde, Garen bunlar bozuk. Set. Yani Urgot'un zorluğu şu. Bir yerden sonra çok hantal olduğu için ka- çok fazla kaçabiliyorlar. Onları da genelde şey ghost girerek ya da başka şeyler yaparak halledilebiliyor. O zaman ben birazcık jungle döneyim.
Adama vurdum hasar almadı la.
O zaman gençler jungle döneyim. Ondan sonra gank atarken geliriz. Tamamdır. Geliyorum. Set. Al hadi al.
Ben hayatımda böyle çar görmedim.
Ama <laughs> ya ya salmaya çalıştım.
Ben hayatımda abi boş ver sen kill al ya, sen kill al.
Bak salmaya çalıştım.
Ama ben hayatımda böyle çar görmedim. Adamın gram canı vardı. Bir baktım kalkanla yüzde yetmiş beş canı olmuş.
<laughs> Oğlum ya.
Ya ben hayatımda böyle bir şey
Kıyamam sana. Aha monitör gitti. Niye gitti? Evet.
Ulan varımı yoğumu attım şunu kesebilmek için ya. Ah. Kıçı kırık adamı kesebilmek için her şeyimi attım ya. Bayağı iyi bir oyun oluyor gençler.
Az önceki elden daha güzel.
Evet. Ya az önceki oyun şey yapıyordum.
Birkaç arkadaş bulalım.
Daha deneme oyunuydu. Gençler ürünler şuradaki gördüğünüz gibi. Ee, sakın şey girmeyin. Aa, Artçı Şok. Artçı Şok artık bence e, Amumu'ya tavsiye edilmeyecek bir şey.
Tamam.
Geldim. Geldim. Setteyim dal. Setteyim dal.
Daha da gram canım.
Sakın yaklaşma. Sakın yaklaşma.
Abo!
Ama ben dediğim sakın yaklaşma değil.
Fazla. Oradan da vuramıyorum ki yaklaşmayınca.
Ya kardeşim yaklaşmayınca vuramıyoruz. Yaklaşınca adam aduket atıyor. Bu nasıl çar ya?
Yani.
Ay.
Benimle oynasana.
Dua et karşındaki set birazcık gerizekalı. Harbi hardcore set main olsaydı var ya büyük bir ihtimalle sen şu anda ağlıyordun.
Bence de. Adamla level aynı ya zaten.
İttirelim. Shutdown'umuz da var üzerimizde. Ölmemeye çalışalım. Aha, ben dalayım zaten. Shutdown olan ben değilim. Ha, bir boş yapma Katarina ya. Üf.
Birkaç arkadaş bulalım.
Ulan bu amumu güçlü. Bu amumu güçlü aga. Bu halde amumu güçlüymüş. Evet. Top lane'imize yürüyelim bakalım.
Adam işte salak. Sıkıştırdım abi.
Ananı. Ben daha sağlam. Ben daha sağlam. <laughs> Ay. Ultiyi atmayı atmayayım dedim, keseriz dedim. Q'yu kaçırınca
Tamam.
ejderi aldık. Aha. Tamamdır. Dur bakalım. Evet gençler. Ee, ejderi aldım. Birazcık jungle dönüyordum. Ejderi aldım. Daha demin öldüm. O, orayı kes, keseyim dedim. Aa. <laughs> E atayım derken R'ye bastım yanlışlıkla. Amumu cidden güçlü. Amumu bu haliyle iki Q'lu hali cidden çok güçlenmiş. Çünkü iki Q sayesinde. Oynayın, oynatın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.